Hırslı, iddialı, yetenekli. Sevgi the Shark Uzun. Evet, yanlış duymadınız çünkü onun lakabı the Shark, yani köpek balığı. Sevgi Uzun'un köpek balıklarına apayrı bir düşkünlüğü var. Onlara çok yakından bakmamış olsa da Jaws filmini izledikten sonra köpek balıklarıyla arasında bir bağ oluşmuş. Onları merak ederek araştırmaya başlayınca da özelliklerinin ne kadar harika olduğunu fark etmiş. Hatta evinde köpek balığı figürlerinden oluşan bir koleksiyon bile oluşturmuş. Bir hayvanın sahip olabileceği en üst düzey özelliklere sahip. O yüzden köpek balıklarını çok seviyorum. Bence özel ve eşi benzeri olmayan bir hayvan diyen Uzun'un köpek balıklarına olan bu hayranlığına rağmen yine de köpek balıkları nedeniyle denizden korktuğunu da söylemeden geçmeyelim. Köpek balıklarına olan düşkünlüğü bununla da sınırlı değil. Ayak bileğinde yer alan köpek balığı dövmesi onun için çok anlamlı. Hatta sosyal medya hesaplarımızda da hem dövmesinden hem de köpek balıklarına olan hayranlığından dolayı attığı her sayıdan sonra kendisine the shark deniyor. Hatta onun için film afişi niteliğinde duvar kağıtları bile yapılıyor. Hazır film demişken Sevgi'nin en sevdiği film tabii ki de Jaws. Hatta kendisi bu filmi defalarca izlese bile asla sıkılmıyor. iki bin yirmi yılı yapımı olan Greenland filmini de çok seven Sevgi'nin gerilim ve aksiyon türünü tercih ettiğini söyleyebiliriz. Peki Thomas Shelby desek? Replikleriyle ve hikayesiyle herkesin beğenisini kazanan Peaky Blinders dizisi onun en sevdiklerinden. Çılgın bir bilim insanı olan Rick Sanchez'le torunu Morty Smith'in fantastik maceralarını anlatan Rick and Morty dizisini de bayılarak izleyen Sevgi, animasyon tarzındaki çizgi filmleri de çok seviyor. Pop mu yoksa rock mı? Sevgi Uzun en çok R and B ve blue jazz tarzı şarkıları dinlemeyi tercih ediyor. F K J'in Losing My Way, Khalid'in Eleven, Shawn Mendes'in Always Been You, Tash Sultana'nın Free Mind ve Brent Faiyaz'ın No One Knows şarkıları onun dinlemekten asla vazgeçmeyeceği parçalar. Favori şarkı seçimlerinin de onun tarzını yansıttığı konusunda hemfikiriz.
Boş zamanlarında evde vakit geçirmekten hoşlanan Sevgi'nin favori kitabını söylediğimizde hiç şaşırmayacaksınız. Kendisi efsane basketbolculardan N B A yıldızı Allen Iverson'ın hayatını konu alan biyografi türündeki kitabı çok etkileyici buluyormuş. Sosyal medya hesaplarını da aktif bir şekilde kullanan basketbolcumuz hem Instagram'da hem de Twitter'da düzenli olarak paylaşım yapıyor. Çok sevdiği İstanbul'un her köşesinden fotoğraflar paylaşan Sevgi'nin takım arkadaşlarıyla olan paylaşımları da çok beğeni alıyor. Her sporcunun olduğu gibi Sevgi'nin de inandığı bir totemi var. O her maç öncesinde ısınmaya ablası Selin Uzun'la birlikte fotoğraflarının olduğu kolyeyle çıkıyor. Ablası Selin de tıpkı Sevgi gibi basketbol oynuyor. Hatta bu ikilinin öyle bir hikayesi var ki anlatmaya değer. Sevgi'nin ablası çocukluğundan beri basketbol oynamak isterken onun hayallerini voleybol süslüyormuş. Babaları farklı sosyal çevreler kazanmaları için her ikisini de henüz ilkokuldalarken basketbol kursuna yazdırmış. Selin basketbol topunu eline aldığı andan itibaren basketbolu çok sevse de Sevgi pek oralı olmamış. Ablası basketbol oynarken ailesiyle birlikte idmana onu almaya giden Sevgi'nin kaderi tam da o gün değişmiş. Selin'in antrenörleri Sevgi'yi gördükleri an basketbol için ne kadar uygun olduğunu anlamışlar. Hatta ona bir gün basketbolu dene, olmazsa voleybol oynamaya devam edersin demişler. Sevgi için belirlenen o bir gün aslında kariyerinin, hatta hayatının her gününü temsil edecekti. O sadece bir günde tutkuyla bağlanacağı, kupalar, şampiyonluklar kazanacağı en büyük sevdasını bulacaktı. Kardeşlerin sporla bu kadar iç içe olması tesadüf değil. Babaları Metin Uzun eski bir futbolcu. Anneleri ise yıllarca atletizm branşıyla uğraşmış. Hal böyle olunca sporcu olmamaları imkansız gibi bir şeymiş aslında. Baba Metin Uzun ilk başlarda basketbolu çok sevmese de kızlarını izledikçe hem basketbolun kurallarını hem de düzenini öğrenmiş. Şimdi ise onların gerek antrenmanlarını gerekse maçlarını yakından takip ediyormuş. Bir ailede çocukların her ikisinin de aynı branşla uğraşıyor olması şüphesiz evde tatlı bir rekabet ortamı da oluşturur. İlk başlarda bu rekabeti yönetmekte zorlansalar da birbirlerine kol kanat gererek itici güç olmayı ve paylaşmayı basketbol sayesinde öğrenmişler. Diğer taraftan aile içinde oluşan bu rekabet ortamı aile hayatlarına da bambaşka bir renk getirmiş. Hayatlarımızda bazı kırılma anları vardır ki o anlar sayesinde kendimizi bulduğumuzu fark ederiz. Tıpkı Sevgi'nin yaşadığı gibi. Basketbola ilk başladıkları zaman ablasıyla birlikte babasına gidip "Sen antrenörümüzü tanıyorsun. Bugün canımız antrenmana gitmek istemiyor. Onunla konuşur musun?" diye bir istekte bulunmuşlar.
Metin Uzun'un onlara verdiği cevapsa ikisi için de bir ders niteliğinde olmuş. Antrenmana gitmek istemiyorlarsa antrenörlerine gidip basketbolu bıraktıklarını söylemelerini isteyen Metin Uzun'un bu cümleleri onların basketbola dört elle sarılmalarını sağlamış. Biraz da Sevgi'nin yeteneklerinden bahsedelim. Özellikle saha görüşü çok iyi olan oyuncumuzun kolları ve bacakları da uzun olunca etkili pasları rahat bir şekilde verdiğini söyleyebiliriz. Hatta henüz yirmi üç yaşında olan Sevgi'nin şöyle bir cümlesi de var. Saha görüşünüz iyi olduğu zaman tecrübe eksikliğinizi kapatabiliyorsunuz. Tecrübe demişken Sevgi'nin bugüne kadar çok tecrübeli isimlerle birlikte oynaması ona büyük bir artı katmış. Genç bir sporcu olarak ilk başlarda her ne kadar bunun stresini yaşasa da onlarla birlikte oynadıkça üzerindeki baskıdan kurtulmayı da başarmış. Kadın basketbol takımımızın kaptanlarından Birsel Vardarlı Demirmen'i izleyerek büyüyen Sevgi'nin üzüldüğü tek nokta onunla aynı sahayı paylaşamamış olması. Birsel Vardarlı'yı idol olarak gören basketbolcumuz kendisi için yapılan Birsel'den sonra omuzlarında yük taşıyabilecek bir isim yorumları karşısında da çok mutlu oluyormuş. Yıllar önce daha küçük bir çocukken sarı lacivert renkler altında savaşan Birsel'i izleyen Sevgi'nin yıllar sonra Fenerbahçe ile buluşması da kaderin bir cilvesi. Kulübümüze transfer olmadan önce çok stresli bir dönem geçiren Sevgi'nin en büyük destekçisi de yine ailesi olmuş. Ailesiyle birlikte sarı lacivert renkleri tercih eden Uzun, her oyuncu bir gün Fenerbahçe forması giymenin hayalini kurar. Çünkü Fenerbahçe'nin geçmişi kupalarla ve zaferlerle dolu diyor. Basketboldaki başarısının yanında eğitim hayatında da oldukça başarılı olan Sevgi, İstanbul Aydın Üniversitesi'nde moda tasarımı okuyor. Milli takımların tüm kademelerinde forma şansı bulan Sevgi, belli bir millilik sayısına ulaştığı anda antrenörlük hakkına sahip olacağını biliyor. Ancak onun için sadece antrenörlük yeterli değil. Elinde farklı bir mesleğinin de olmasını isteyen Sevgi Uzun, modaya da düşkün olduğu için moda tasarımı bölümünü tercih etmiş. Hatta günün birinde kendi markasını yaratmak istiyor. O özellikle kendi jenerasyonu arasında çok öne çıkan bir performans ortaya koyan farklı, hırslı, yetenekli, iddialı, sempatik, cana yakın ve daha birçok sıfatı hak eden bir isim. O pozitif enerjisi ve basketbola olan tutkusuyla genç yaşına rağmen aldığı büyük sorumluluklarla farkını ortaya koyan bir sporcu. O içimizden biri. Attığı her baskette kadınların gücünü temsil eden bir rol model. Sevgi Uzun. Ya da pardon şöyle düzelteyim. Sevgi the Shark Uzun.
Kısa kısa da bu hafta beni daha yakından tanıdınız. Bir sonraki bölümü kaçırmayın.